Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pita ekmeği yapacağım. Bunun için beş su bardağı una ihtiyacımız var. Su, yoğurt ve süt çay bardağı ölçülerimizde ve iki intans maya, yani kuru maya. Eğer yaş mayanız varsa bir paket kullanıyorsunuz. Suyumuzu, sütümüzü ilave ediyoruz. Mayamızı aktif hale getirsin diye de iki tatlı kaşığı dolusu böyle şeker ilave edip bekletiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi maya kabardı. Sıvı yağ ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı ve iki yemek kaşığı da şeker, tuz ilave ediyoruz. Özür diliyorum, tuz ilave ediyoruz. Unu e, yani dikkatli bir şekilde ilave edin. Çünkü benim su bardağıma göre beş bardak un kullandım. Sizin çay bardağı ölçülerinize göre yani dört bardak da kullanabilirsiniz. Ortalama poğaça kıvamında bir hamur olacak. Hamurumu sadece yarım saat ya da kırk beş dakika beklettim. İşte benim aldığım tarif kanalında iki saat falan bekletin diyordu. Hatta bu işlemden sonra bile, bu açma işleminden sonra bile streçle üzerini kapatıp yine en az bir saat bekletme süresi vermişti. Dedim ben hiç bekletmeden yapacağım ve bakalım olacak mı dedim. Bu büyüklüklerde açıyoruz. Hiç açmasak da olur. Ben elimle baskı uyguladım ya biraz önce. O şekilde e, yaptığımız küçük parçaların üzerine elimizle baskı uygulayarak da tepsiye koyabiliriz. Bu tepsimin üzerine yumurta sürmedim. Bunu bu şekilde yapmak istedim. Yani sizlere iki ayrı seçenek olarak göstermek istedim. Fırından çıktılar. Gayet de güzel. Çok değil, on ila on beş dakika bile sürmedi hamurun pişmesi. Çok dikkatli yani takip edin fırını. Fırını unutmayın. Yani on dakika yeterli bir derecedir. Diğerleri fırında beklerken diğer zıvallarımı da açtım. Bunların üzerine de yumurta sürerek fırına vereceğim. İçine tereyağı koyup kahvaltıda yiyebilirsiniz. Köfteler yapıp çocuklarınıza atıştırmalık olarak yapabilirsiniz. Çok güzel bir pita ekmeği, ben beğendim. Ara ara yaparım diye düşünüyorum.
Görmüş olduğunuz gibi evet, içine tereyağı koydum. İçi tamamen boş. Açtığımız için boş oldu. Ama içi çok boş olmasın istiyorsanız dediğim gibi o yapmış olduğumuz yuvarlak hamurları sadece elimizle baskı uygulayıp da tepsiye koyabiliriz. O zaman içi daha dolgun bir pita ekmeği olacak. Lokantalarda böyle e, çorbaların yanında mutlaka ikram ederler. E, ben çok defa denk geldim ama siz denk geldiniz mi bilmiyorum. Tabii korona olmadan önceydi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.